Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alışveriş videosu yapacağım. Yeni geldik. Ablamın arkadaşı vardı. Onu bıraktık ve bir yere girdik ve alışveriş yaptık oradan. Kozmetik alışverişi sayılır. Takı da var içinde. Bugün pazar biliyorsunuz, alışveriş günü falan oluyor. Pazar günü bizim alışveriş günümüz oluyor. Çünkü pazar günü hafta sonu biliyorsunuz zaten hep pardon <laughs> alışveriş yapıyorlar. Hemen fazla uzatmadan başlayalım. Hemen ilk elime gelen Maybelline'in The Colossal, bilmiyorum ama <laughs> 12 saat kalıcı yoğun siyah etki kolay uygulama diyor. Asansörlü göz kalemi. Bunu ne zamandır istiyordum. Çok güzel oluyor çünkü. Bunu 9 liraya aldım. Asansörlü. Çok güzel. Hemen elime kurdaleli küpelerim geliyor. Şöyle. Fazla gözükmüyor ama. Çok güzel. Bunu 2 liraya almışım zaten, üstünde de yazıyor. Şöyle şöyle. Ha, içinden Rocco da çıktı. <laughs> Bu burun yapıştırıcılarından aldım. Hoş duruyor, ben seviyorum. Bu 1,5. Bordo oje aldım Golden Rose'un. Çok güzel, çok seviyorum. Bordo, bayılır bordoya. Normalde siyah gibi gözüküyor ama bordo. Şöyle. Çok seviyorum. Şöyle. Bu bir kolye arkadaşlar veya küpe, bilmiyorum. Evet küpe. Küpe. Bu da 3 liraymış. Çok beğenerek aldım. Çok güzel, öyle böyle değil. Sarkıyor. Çok güzel. Beğendim. 3 lira bu.
Buradan bir tane ruj çıkıyor. Miss Gary'nin Scorlane falan. Gary falan. Açılışı, kapağı, yani ambalajı çok güzel. Rengi kırmızı gibi dursa şeyi çok güzel. Pembe. Pembe. Biraz şöyle. Heh. Pembe. Çok hoş. Heh. Süper. Bu 4,5 lira. Ve son ürünümüz bir fırça. Bunu ben de sizinle beraber açıyorum. Açmadım. Ama şeyi şimdi açmayacağım. Hepsini şimdi açmayacağım. Bir tek ben fırçaları merak ederim. Ama dokusuna baktım. Oh, çok güzel. Rengi bordo fırçalar. Allık fırçası. Ya çok güzel. Maries'miş. Ama çok güzel ama. Poşet öyle durmuyordu ama şu an çok mutluyum. Çok güzel. Puftik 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 puftik. <laughs> Arkadaşlar videom bu kadardı. Alışverişim de bitti. Toplam kaç lira verdik gerçekten hatırlamıyorum. İsterseniz ben sayayım. Bu 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 buçuk 16 16 buçuk ediyor. 16 buçuk 17 17 buçuk 26 26 buçuk da var. 27 buçuk. 27 liralık alışveriş yapmışız. <laughs> Videom bu kadardı. Görüşürüz.